Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun kıymetli dostlar. Hz. Ali Efendimizin pazartesi duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ululuğuyla zatını sena eden, senasıyla ululuk tahtına sultan, kuvvetiyle de aziz olan ve açık gizli her şeyi bilen Allah'a hamdolsun. Allah'ım, beka, azamet ve kibriya senin hakkın olduğu için hamd de yalnız sanadır. Semavat ve arz baştan başa en güzel şekilde yaratan sensin. Sarsılmaz kuvvetinle dilediğini şiddetle derdest edersin. Biricik Rab sensin. Her şeyin zimamı senin elindedir. Senden başka ilah yoktur. Halik, Bari, Musavvir gibi birbirinden güzel isimler hep senindir. Göklerde ve yerde her şey sadece seni tesbih eder. Aziz ve hakim de sensin. Allah'ım, bana karşı hainlik yapmak, komplo kurmak ve zulmetmek isteyenlere fırsat verme. Ben emellerimi gerçekleştirecek ve musibetleri başımdan def edecek güce malik değilim. Onun için sana sığınıyorum Allah'ım. Ey tasaları gideren, gamları izale eden, zulme uğrayan mazlumların dualarına icabet eden Rabbim, günahlarımın çokluğundan dolayı bana azap etme. Kusurlarımı mağfiret buyur. Bana da merhamet et. Şayet azap edersen bilirim ki bu benim günahlarım sebebiyledir. Mağfiret buyurursan da bilirim ki sen hiç şüphesiz aziz ve hakimsin. Tam hüküm ve hikmet sahibisin. Allah'ım, bizler de Hazreti Ali Efendimizin dualarına amin diyoruz. Bizlerin de günahlarını affeyle. Bizleri de Hazreti Ali Efendimizin dualarının arasına dahil eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.